Tanesi veya iki tanesi birinci klasman olur. Genler bu şekilde dağılıyor. Arkadaşların 20 yıllık ömürleri vardır. Lakin sıcak iklimi hiç sevmezler. Karakterleri aynı insanlar gibi değişmektedir. Hiçbirinin karakteri bir diğerine pek uymaz. Karaktere bağlı olarak insan canlısı olan var, insandan uzak duran ve karaktere bağlı olarak suyu seven ve sudan nefret eden diye ayırıyoruz arkadaşları. Bu arkadaşların buradaki önemi çok çok büyüktür. Belki bilirsiniz artık binaların 4. katında dahi var. İkincisi ise karga. Gece görüşleri çok iyi olduğu için gece vakti avlanmayı çok severler. Kavak ağacın zirvesine kadar çıkıp oradan karganın yavrusunu alıp dengeyi bir şekilde sağlarlar. Tarihleri Urartular dönemine kadar dayanıyor. Belki bilirsiniz Urartularda ölümden sonraki yaşayış inancı vardı. Kral öldüğü zaman en sevdiği hayvan atıyla birlikte gömülürdü. Mezarlarda, yapılan kazılarda, mezarlarda at kemikleri bulunuyordu. Ve şu anki yapılan kazılarda at kemiklerinin yanında kedi kemikleri de çıkıyor. Ve bu da şu soruyu gündeme getiriyor. Bir kedi ne kadar değerli olabilir ki kral kraliçenin mezarında bulunabilse? Yapılan karbon incelemesinde o zamanki yaşayan arkadaşların kemik yapısıyla şu anki arkadaşların kemik yapısı birbirine çok yakın olduğu söyleniyor. Diğer bir taraftan efsaneye göre Hazreti Nuh gemisine her hayvandan ikişer tane aldığında bu arkadaşlardan da iki tane alıyor. Bir dişi bir erkek. Ağrı Dağı'nın eteklerine karaya oturduğunda gemi suya ilk atlayanlar bu arkadaşlar oluyor. Ve oradan 180 kilometre kadar yüzerek buraları mesken ediniyorlar. Aynen öyle. Buranın sistemi nasıldır onu anlatayım size. Burada yavrular büyür. Büyüklerin yerini alır. Büyükler doğaya kavuşturma sürecine girer. Yani doğaya atıldığı zaman yani şok etkisiyle atılmıyor. Girip çıkarlar, girip çıkarlar. Binanın etrafında bahçede sürekli mamalar ve su stokları bulunur. Onlar o çemberlerini bir şekilde genişletiyorlar. Yeni bir dost, yeni bir eş, yeni bir arkadaşla çemberlerini genişleterek daha geniş bir çembere ulaştıktan sonra doğaya kazandırılıyor bunlar. Şimdiye kadar yaklaşık olarak 350 kadar bir kedi doğaya kavuşturduk. Amacımız binlere ulaşmak. İnşallah.
Ama gözünü çekemiyoruz ya.
Bu arkadaşın adı Kristal.
Bak, bak.
Ay kıyamam, kıyamam. Ay.
Kucağına almak isteyen varsa
Tabii burada
gelin bu tarafa. Bebek gibi tutun.
Kameraya çevirir misin kameraya?
Hocam böyle başka
Bir kameraya çevirir misin kameraya?
Şimdi melez olup da
Bu Van kedisi dışında.
tabii melez olan kedilerimiz vardır. Misal siyah beyaz. Onlar da bir gözü mavi bir gözü sarı.
Aslında sevince gözlerini kapatıyor.
Şu anda bir tane dışarıda olan var.
Sevmeseniz belki açar.
Yok, onların genleriyle herhangi bir genleriyle uğraşmıyoruz.
Çok mutlu.
Sadece çekinik gen sonucu oluşan arkadaşlar. Yani sonuçta bu